Ve hepinize arkadaşlar birlikte Age of History iki serimize devam ediyoruz. Türkiye serisine. Ee, arkadaşlar en son hatırladığınız gibi Suriye'yi, Yunanistan'ı, Arnavutluğu, Makedonya'yı bir de Bulgaristan'ı fethetmiştik. Bugün sizlerle birlikte bu serimize devam ediyoruz. En son ee, ne yapıyorduk la? Unuttum. He arkadaşlar, kuracağımız Osmanlı bu. Bunu kuracağız. Ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Eğer unutursanız seri gelmez. Bir like atın arkadaşlar ya. Like gelmiyor videolara. Neyse hadi. Şimdiki fethedeceğimiz ülke arkadaşlar Irak. Sınır güzelliğimiz güzel olsun. İlk olarak bir e, Lübnan'ı bir topraklarımıza katalım. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, hatta iki bin iki yüz, iki bin iki yüz elli arkadaşlar. dört yüz kaldı hadi. Bu bizim vasalımız değil mi? Evet. Vasallardan para almayacağız. Vasallardan niye para almıyorsun dersiniz arkadaşlar. Ee, özgürlük arzuları artar. Artarsa da bize savaş ilan ederler. Onlarla uğraşmak zorunda kalırız. Ondan bir siz de öyle yapın arkadaşlar. Arkadaşlar, ülkenin önemli yerlerine yanlışlıkla çiftlik inşa ettim. Çanakkale, Bursa, Sakarya, İstanbul da varmış. Tekirdağ. Mora Yarımadası'na da bir tane koyalım. Sonracığıma buraya, Mersin'e, Sinop'a, Trabzon'a. Yani şu anlık bu kadar yeter bence. Ee, haydi ordu basmaya başlayalım. Yani durduralım. Kayıt başlamış mı? Başlamış arkadaşlar. Keşke kaydı durdursaydım. Neyse. Dur. Hemen ordu basmaya başlayalım arkadaşlar. İstiham edilebilir nüfus. Mersin, Fethiye, İstanbul nerede lan? Kahramanmaraş.
Ha. Biraz İzmir'den falan basalım. Bu para da bittiğinde arkadaşlar basmayacağım. İstanbul en değerli toprağımız olmayı hak ettiği için İstanbul'dan basmıyorum. Sivas, Latakya, Atina. Ya ben şu şurası da çok önemli. Ben şuraya da bir e, ne denir? Liman inşa edeyim diyecektim de varmış. Bu kadar bence yeter. Hem paramız e, çok eksi de olmasın. Hem bizim için iyi olur. Larissa bir şey. Tamam. Bakalım kaç kişilik bir kahraman ordumuz olmuş. yüz, dur şuraya bir doksan dokuz kişi daha ekleyelim. yüz bin kişilik dev bir ordu. Bakalım ne şey fethi için yeterli olacak mı? Başka ordu yok değil mi? Tamam. Gel. Kaç bir, iki, üç, dört, beş. Hemen video durduruyorum. Hesap makinesine bakacağım. Devam ederiz. Evet arkadaşlar geldim. yirmi iki bin. yirmi, yirmi iki bin. yirmi iki bin. yirmi iki bin. Ve yirmi iki bin. Irak bitti kardeşim. Bittin. Oo, bu ara biz bununla ilişki geliştirelim. Bir de saldırmazlık paktı. Savaş ilan ederse çünkü biteriz. Sen şuraya, sen şuraya. Musul, Kerkük, Erbil. Dal abi. Musul'daki ordular da gitsin ileri. Şöyle böyle. Şöyle. Şu an gerekmeyen toprakları alıyor. Alıyoruz. Arkadaşlar. Saat kaç bu ara? Saat daha üç. Ama biraz geri çekil ya. Biraz geri çekiliyoruz. Yanlışlıkla tur atladım bu ara. Sen şuraya Bağdat'a büyük bir ordu girsin. kırk yedi bin kişilik. Sen de şuraya gir. Bitti. Tamam. Bitiyor. Son kaç toprak? beş toprak kalmış. iki. Ve Irak'ta bitiyor. Nereleri gerekiyor? Şimdi şuradan başlıyoruz. Bağdat gerekiyor değil mi? Şuradan.
Eksik alırsak şöyle. İnşallah doğru almışızdır yani arkadaşlar. Yani e, ben Irak'a vasalım yapacağım. Ama farklı bir şekilde yapacağım. Nasıl derseniz bir vasal serbest bırak. Irak. Seç kapat. Konsan. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi. Başkentim burası olsun. İnşallah doğru. Yes. Ordular buradayken bir Kuveyt fethi de gelir. Abi nereden gidiyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Ordularımızı çekelim. Çok yani ordu getirmemize gerek yokmuş. yirmi iki binlik ordu hem Kuveyt'e hem de Irak'a yetti arkadaşlar yani. Bu videoda on beş dakika falan o civarlarda tutacağım. Şimdiki Orta Doğu değil, Romanya. Romanya içindeki en güçlü ordulardan birisine sahip. Yani Yunanistan'ı falan hep alıyor. Bize bunun intikamını çıkaracağız ondan. Aa elim. Neyse. Devam et abi. Ve savaşımızı ilan ediyoruz. Bundan sadece şu bir de şu. Ben eskiden şu toprağı almayı unuttuydum. İki tane savaş. Bu ordu neydi? Abi bu ordu neydi? Harika. Geri dönün. Beyler geri dönüyoruz. Dönün dönün. Hayır Allah Allah. Arkadaşlar ne oluyor ya? Geç şuraya. Şunlar biraz sal- şey saldırsınlar. Tamam, güç yeri bitti arkadaşlar. Artık saldır. Haydi saldırın beyler. Haydi. Tabii bin kişilik orduyla saldırırsan. Neydi lan bunun başkentinin adı? Unuttum. Ya adam şimdi buraya kaçacak ya. Of.
Ama artık kaçamaz çünkü oraya ben ordu gönderdim. Yani. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Sen şuraya bölün. Ve vasalım olmaya yetmiyordur. Ondan şu an gereken toprakları aldık. Ve bitti. Bakalım. Şuydu, bir de şu iki topraktı. Vasallaştır. Bir de savaş tazminatı alıyoruz. Doğru mu? Aynen. Romanya'dan da gereken toprakları aldık. Hemen aldığımız parayı keselim. Sen iki şuraya gidin. Da bir, iki, üç cephe var. Diğer kalanı Sofya'ya. Şurada da iki kişilik, yani iki kişilik dedim. Şöyle. Tamam. Sırbiya zaten zorlasa da bir şey yapamaz. Yani bir şey yapabilse ben direkt zaten şeyi savaşa çağıracağım arkadaşlar. Roman'ı. Başka oyunların da Minecraft, ee, sonracığıma. Siz yazın arkadaşlar, ben oynarım. Yani sizin fikirleriniz çok önemli benim için. Siz söyleyin. Ben oynayayım arkadaşlar. Ben oynayayım. Siz de izleyin yani. Sırbiya da bitti. Bir şu topla ne bu? Novi Spotika. Spotika deyince aklıma direkt Spotify geldi. Şu toprakları senden alıyorum güzel kardeşim. Ala, vasal yapmayı unuttuk. Hemen biraz yatırımlara para verelim. Arkadaşlar şu anlık orduları çekmeyeceğim. Çünkü ben buna çok sinir oldum. Vasal yapacağım. Sırtım kaşındı. Niye ben bunu söyledim la? Hadi kaç tur var? yirmi altı tur. Baba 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 babam. Arkadaşlar ülkemiz çok fena büyüyor. Biraz Orta Doğu'da şuraya kadar gelsem de şu bize en çok zorlayacak olan şey Suudi Arabistan. Aslında Suudi Arabistan o kadar zorlamaz da adamın çıkartmaları çok zorluyor böylece. Çok fena çıkartma atıyor adam ya. Çok sinir oluyorum. Çıkartma atmasa dünyanın en basit ülkesi.
Ne? Çıkarma atmasa dünyanın en basit ülkesi. Ama çıkarma atıyor ya. Ya cidden ben bir şey demiyorum ya. Of. Alamaz da. Saldırayım. Kredi alırız. Ve üç binlik bassak zaten savunma bonusundan. O her türlü, o toprak her türlü bize gelecek. Aga bir barışalım ya. Sen şimdi ha? Mal mısın abi ya? Dön şuraya ya. Bu mal mal uğraştırdı bizi. Bütün ordular dönsün. Dön dön dön. Kuwait City'ye çok fena büyük hasar verdik. Buradaki halkımızdan özür diliyoruz. Festival. Bir tane çiftlik, bir tane de atölye inşa ediyorum. Basra'ya da aynı şekilde Basra. Basra'da da. Neyse. Tamam hadi başlatalım asimileleri. Ben videoyu durduruyorum. Bunları bitireyim ve geleyim. Arkadaşlar video tam on beş dakika olmuş. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.